Başka da çekebilirim.
Şöyle vurayım mı sen?
Bu ızgarası, ızgarasızdı. İstersen bir tane ızgarayla bakalım aletlerine.
Boşluk bıraktın yani.
Ha, boşluk bıraktığın zaman doğrudur. On yapmıyor.
Anladım. Metal ızgara dediğimiz ne biliyor musun? Şey İlyas. Ee,
Burhan şimdi. Temiz bal üretirsen, kaliteli bal üretirsen, organik bal, organik türünden ilaçlama yaparsan, e, iyi bir yiyici, baldan anlayan her zaman kaliteyi takdir eder. Sen bir bal verdiğin zaman senin müşterin senin balını takdir eder. Hiçbir zaman unutmaz. Her zaman ben zaten bal sezonu hasılattan on gün önce, bir hafta önce benim müşterilerim arıyorlar, siparişlerini veriyorlar. Önce kalite, sonra fiyat. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz kilo balım olur.
Ee, kaç günde e, balı satışını yapabiliyorsunuz?
Benim zaten e, müşterilerim, e, ben bal hasadından on beş gün sonra bende bal kalmamış gibi oluyor. Çünkü müşterilerim ballarını ayırttırıyorlar bana.
Aralıkta bir, bir, bir tane iki tane soksun ya. Hı? Oğlum aralığa gittim bir
Babam vefat ettikten sonra arıcılığa başladım. Babam, baba mesleği. Babamdan sonra ben devam ettiriyorum arı mesleğini. Ee, yüz kovan peteğim var. Bu yıl pek hasat çok iyi olmadı ama kovan başı üçer kilodan üç yüz kilo bal aldım. Bal peteğiyle beraber rahatlıkla sattım kestane balı. Bölgemiz rakam yüksek olduğu için güzel bir doğal çiçekler de var. Arı yaşantısı için de güzel bir yer. Herhangi bir sorunumuz yok Allah'a şükür.
Ee, kestane balının e, şeyini analizini yapıyoruz. Hem de işte e, ne kadar oldu onunla ilgili çiftçilerimize değerlendirme alıyoruz. Bugün de buradayız. E, bildiğiniz gibi e, yöremizde kestane balı e, meşhur. E, yani tam bir hakiki ilaçlı kestane balı. Bu hep e, şey yapmıştır. Hatta ilçe olarak da bunun zaten biz patentini de aldık. E, Salıpazarı ilçesi olarak da.
E, işte kestane balı e, bu ortalama e, üç ile beş kovan başı yani bu sene. E, e, tam sezon iyi başladı ama e, sezonun başlamasını e, geçen sene olmadı. E, bu sene şöyle e, oldu ama ki tam e, bal akım sezonunda e, çiçeği güneş yaktığından yani üç ile beş kilo kovan başında. E, zaten bunu da çiftçilerimiz hemen üç aşağı beş yukarı harcadılar gibi. Yani sattılar. Çok şükür ellerinde kalmadı. Herkes kendi biter. Almazlar ki. Yok. Almazlar. Yurt dışındaki bu tatilciler yurt dışına götürüyorlar zaten. Onlar biliyorlar, yurt dışına götürüyorlar. İşte bugün Almanya, İngiltere, Fransa, oradaki gurbetçilerimiz, işte oradaki bu, biz gurbetçilerimiz götürdüğü zaman oradaki bilen işte vatandaşlar da oluyor. Onlar da alıyorlar veya yani talepte bulunuyorlar.
Tamam merkezde.
Mehmet, Mehmet Şahin'in oradayız değil mi?
Evet, tamam merkez Mehmet Şahin orada.